Sustukça sen oldum, sen oldukça kendime kaldım, seni buldum. Cezasının ne zaman biteceğini bekleyen bir hükümlüyüm sende. Aşkı taşımak tek özgürlüğüm oldu, bunu anlamalısın. Ben de kendini üretirken yokluğunu aynı boyuta taşımasaydın keşke. Sen yoksan, olmayacaksan ben hangi kimlikle kalkarım ayağa hiç düşündün mü? Yığılıp kaldığım her yerde yokluğun çöküyor gözlerime. Hayalinle kalmak, seni yaşamak bundandır. Yalnızlığı hiç kimse benim kadar sevemez. Tuhaf bir teslimiyette yokluğunu yaşıyorum, hepsi bu. Yokluğunda seni buldukça yeryüzündeki hiç kimsenin anlamayacağı bir şölen oluyorsun içimde. Eridikçe sana karışıyorum. Seni sevmek, yaşama ve belki en çok sana direndikçe anlam kazanıyor. İçimde üretiyorum seni. Birlikte çoğalıyoruz kimseye hesap vermeden. Susmuyorum çünkü seni seviyorum. Gözlerimi karanlığa sımsıkı yumuyorum. Sen olmak üzere başkalaşıyorum. Bir kez daha ve sonsuza kadar sen oluyorum. Aşk, yaşamın belirlediği rastlantıların sunduğu bir yöneliştir, söylemiştim sana. Bu zorlu yürüyüşte kimseye tercih şansı tanınmadı elbette, bilirdim bunu. O kadar anlamlıydı ki ve özeldin ki tercih şansı tanınsaydı bile ben yine seni seçerdim. Ödediğim ve ödeyeceğim bedeller ne kadar ağır olsa da sana seni anlatmak bu kadar yetersiz kalmasaydı keşke dilimde. Seni şu an yaşamaya ne kadar muhtacım bir bilsen, tek gerçeğim sensin ve hep öyle kalacaksın.
Yaşamın kırılma noktalarında beni birdenbire tek başıma bırakınca sustuysam ve şu an hala susuyorsam onurumdandır. Ben kimi sevdim de sen oldum. Kaç sen vardın? Son sahnede nasıl bir kimlik taşıyordun? Söyle bana. Beni herkesten çok sevdiğini söylerken yüreğine inancımı bir an olsun yitirmedim, yemin olsun. Böyle zamanlarımda hep sustuysam doğru yorumla beni. Beni anlamayışlarının çaresizliğindendir işte. Yani çok sevdiğimdendir seni. Ne yapmalıydım? Kadehler dolusu içerek beynimi uyuştursam unutur muydum bu acıyı? Ama ben böyle bir iflası onaylamıyorum. Unutmaya çalışmak bireyci bir kaçış değil midir? Ben yokluğundan en çok bunaldığım anlarımda böylesine kaçışlarına yenilmeyecek kadar doğru sevdim seni. Yüreğimi çatışmaların tam ortasına sürerken hiçbir ödül beklemiyordum, bilesin. Anla artık, anla ki yoruldum sevgili. Sürekli ertelediğim bir finale doğru sürekli aynı startlarla başlamaktan, bitirmekten inan ki yoruldum. Yine gece işte, yine yoksun, yine uğultu ve yine yalnızlık. Ben herkesten başkaydım değil mi? Her şeyindim senin. Öyleyse neden yoksun? Bundaki çelişkiyi hangi sözünle anlatır da ikna edebilirsin beni yokluğuna? İçimde o kadar masumsun ki. Seni yaşatmak adına nasıl bir direniş üstlendiğimi kimse anlasa da aldırmıyorum artık. Yaşamak sana sığınmaktır, seni sende sevmektir. İşte böyle anlarda yokluğun yüzümü kanatan bir ömür çizgisinin adıdır. Sevdim seni dedim ya hiçbir ödül beklemeden. Gözlerimi kapatıyorum artık, susma vaktidir şimdi. Bir varsın bir yoksun. Çocukluğumda anlatılan masallar gibisin ama en çok yoksun, başım dönüyor artık. Her aşk bir yakalanmadır aşka ya da hayata. Söylemiştim bunu sana. Bilinmedik yenilgiler taşıdım sesimde. Aldanmalara yüzüm yoktu, sabıkalıydım. En çok sana geldim durduk yerde. Yasaktı yollarım. Aşk bir gidilmez ülkeydi gözlerimizde. En çok kendi tarihimin kahramanı bile değildim sensiz. Ne kadar dirensem o kadar hükümlüydüm sende. Ve ben hep sana yürüdüm, hiç durmadan hep sana yürüdüm.
Adımı unuttuğum her yerde seni bulmalarımdı beni yaşatan. Zamansızdım, kimliksizdim, sen yoktun, kimsesizdim. Biriktirdiğim anlamlara seni katınca anlam buldum yeniden. Aldanmalara gözüm yoktu dedim ya, sabıkalıydım. Hayatımda en çok seni, en çok seni sevdim ben. Yokluğunda bile sensin bana çoğalmalar yaşatan. Sonunda tanıdık bir finalde tekil kalmalarımdır aslında yalnızlığım. Ne zaman uzansam uzaklıktın. Seni kuşandığımda sen oldum. Böylece sen oldukça varlığıma ilişkin her şeyi unuttum. Ama her şeyden çok, en çok seni sevdim ben. Herkesin ölümü kıyametidir, kendi kıyametidir. Ben gözlerimde yokluğunu taşırken bir gün beklenmedik düşeceğim belki, bağışla. Bilirim bir gün gelir bütün yıldızlar düşer. Kavuşma günü gelsin diye mahşeri bekler ölüler. Sen benim mahşerimsin. Kırık ezgileri bir aşk senfonisi sandım. Değilmiş. Bildim, yanılmadım ama yenildim. Bütün hayaller darmadağındır, şimdi sustum. Artık kimse sen değil. Sen herkes oldun biraz. Ben değil. Artık kimse sen değil. Sen herkes oldun biraz. Ama ben değil. Ama ben değil.
Umut Sandalı, Umut Sandalı.